Başla.
Hepiniz Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars yani yatak savaşları oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Cevdet.
Cevdet.
Ve bu video özel sürpriz bir konuğumuz var. Erkut Demirci. Hoş geldin Erkut.
Evet. Hoş buldum Cevdet.
Arkadaşlar Erkut bizim sıkı bir takipçimiz, sıkı bir abonemiz. O yüzden e, bize sürekli yazıyordu. Abi oyun oynayalım mı? Abi oyun oynayalım mı? Yaşı da küçük bir kardeşimiz. E, biz de kıramadık, kabul ettik. Bugün Erkut'la beraber, Erkut ve Ege ile beraber oyun oynuyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar çekilişlere katılmayı unutmayın. Devam ediyor çekilişlerimiz. Bu arada Erkut çekilişlere katılmış mıydın?
Katıldım, evet katıldım.
Evet.
Cevdet sen ortaya sen git dedik ama ya. Sen
Ortada
Gidiyorum işte.
bozdun.
iki tane şey var.
Geldim ben de.
Mavi.
Egeciğim sen de biraz sinirlisin.
Ya
Arkadaşlar geçen videoda Ege biraz e, kötü hareketler yaptı.
Hayır, ya, tamam. Hayır, alakası yok gerçekten.
Bayağı karıştı yalnız orta. Ben base'e doğru kaçıyorum.
e, ben de.
Geliyorlar, yanıyorlar.
Ege geldi.
Geliyorlar lan.
Geldiler. Süpersin Egeciğim.
Çok iyi. Bir tane zümrütüm var.
Arkadaşlar bu arada bu video özel bir çekilişimiz var. E, gaming laptop set veriyoruz. E, like atıp abone olan bir kişiye. Ne düşünüyorsunuz çekiliş hakkında? Fikir belirtin biraz arkadaşlar.
Gerçekten bence bayağı iyi bir çekiliş.
Ben çok mutlu oldum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Tam da bizim kanalımızdan beklenecek bir hareket olmuş.
Klan.
Evet, aynen öyle. Bu arada Erkut e, bizim sıkı takipçimiz olduğu için biz Erkut'un evine kadar gittik. Yaşı da küçüktü biraz. E, ona yemek de ısmarladık.
Evet.
Erkut'cum ne yediğini söyler misin bize?
Annemiz İskender yedim.
İskender yedin.
Güzeldi. Teşekkür ederim.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Arkadaşlar siz de yemek yemek istiyorsanız bizi takip edip Instagram'dan yazmanız yeterli olacaktır. Ee, öyle işte arkadaşlar. Çekilişlere de katılmayı ihmal etmiyorsunuz. E, kesin çıkar arkadaşlar bir gün. Bana çıkmaz demeyin. Katılın. Arkadaşlar ben altı tane zümrüt buldum, geliyorum.
Bu iş gerçekten.
O arkadaşlar.
Oo gel gel gel. Mavi sana geliyor, mavi sana geliyor.
Hayır. Oh. Oh. Koyayım sandığa bekleyin.
Kaçmalıyız.
Mavi yukarı yol yapıyor. Attım onu.
Helal helal helal.
Tamam.
Abi çok yalnız daha demin var ya zümrütlerle kaçmaya çalışıyordum. Mavi beni attı sandım. Yola atmış.
Enayi mavi.
Vallahi.
Arkadaşlar bir zümrüte daha ihtiyacımız var.
Hemen yeşil. Gel lan buraya, amına soktum. Hı?
Cevdet.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar yeşil üç kişi bize geliyorlar.
Arkadaşlar ben orayı sansürleyeceğim. Özür dilerim. Bizi izleyen yaşı küçük kardeşlerim var Erkut gibi.
Patlattım onu. Patlattım bir tane. Beyler gelsenize.
Geldik. Arkadaşlar bu arada ben e, bir şeyler duyuyorum. Bakın sakın bir daha duymayayım.
Evet ne yapıyorsun?
E, bizi akıllı tahtadan açıp izliyormuşsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey sakın bir daha duymayacağım bakın.
Ben hiç hoş bir davranış.
Derslerinize çalışın siz. E, geleceğin doktorları, geleceğin mühendislerisiniz arkadaşlar. Sakın bakın bir daha duymayayım.
Allah katına yol yapıyorum.
Erkut yine.
Orospu çocuğuna vuracağım.
Ne? Ne? Erkut?
<laughs> Çok pardon, çok pardon.
Tamam Erkut yaşın küçük olabilir ama
Adam geldi.
Onu gönderdim ben.
yani böyle davranmaman gerek Erkut'cum. Yani gerçekten bir daha olmasın Erkut.
Özür
Bir daha videoya çıkamazsın böyle. Yeşil geldi.
Öldürdüm.
Tamam ben de öldüm. Evet. Ee, arkadaşlar e, size bir anımızı anlatalım o zaman.
Ok gerçekten çok etkili.
Biz bir gün kimya dersindeydik ve devamını Erkut anlatsın.
Hoca
Erkut. Hı, anlat.
şey ben benim yaşım küçük, ben bilmem.
Heh. Evet arkadaşlar kimya dersindeydik bir gün. Hoca bize dedi ki size inceyi göstereceğim dedi.
Allah Allah.
İnanılır gibi değil.
Of, bir de bugün din sınavına girdik. Kaç bekliyorsunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar yardım.
Arkadaşlar gerçekten doksan üstüne bekliyorum. Ben bayağı bilgili bir insanım din konusunda.
Ben de arkadaşlar öyle. Arkadaşlar bakın derslerinize çalışın. Size ben boşuna demiyorum. Bakın akıllı tahtadan izlemeyin bizi ya. Derslerinize çalışın ya. O akıllı tahtalar bizi izlemeniz için yok.
Şuraya bir alev topu atsanıza da. Atar mısınız lütfen?
Alev topu yok yani bende yani.
Yukarıda yeşil var. Yukarıda yeşil var. O yüzden.
Alev topu olan biri atabilirse seviniriz arkadaşlar.
Benim hiçbir şeyim yok. Ben buna saldırmaya gidiyorum.
Benim de yok.
Ben onu vurdum bayağı cana.
Tamam.
Beni attı aşağı.
Arkadaşlar e, Erkut'un ok yetenekleri bayağı kuvvetli. O yüzden Erkut okçu.
Evet. Etkili ok kullanıyor.
Hah, takıldım ama aldım adamı. Yeşil gitti.
Öldürdün mü?
Evet evet öldürdüm.
Tamam, güzel.
O diğer hepsi bitmiş zaten.
O bir yeşil daha geliyor.
Tamam yeşil kırdık mı oyun bizde bu arada arkadaşlar.
Evet evet.
Oğlum bu yol ne lan böyle? Bizim yolumuz yok mu hiç?
Yeşil var.
Yok. Yeşil geliyor üstümde Cevdet.
Üstümde mi?
Evet.
A aga alev topu at.
Şurada.
Aga hiçbir şeyim hiçbir şeyim yok gerçekten.
Oh.
Aa bir tane
Aa.
Aga yeşil beni attı.
yeşil beyze girişi yapmış.
Görünmez giriş yapmış hem de.
Sakın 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 sakın.
Beni düşürdü.
Oh my god man. Burada burada base'in arkasına doğru gidiyor.
Görmekteyim de elden de bir şey gelmemekte.
Şey, galiba biz öldük.
Yeşil daha base'ini şey yapacaklar şimdi.
Galiba biz öldük.
Biz yani öldük sanki.
Ee, evet. Dikkat edin. Lütfen. Lütfen kazanın.
T N T. Birini aldık.
Tamam.
Arkadaşlar ee, Efe Ege. Hadi Ege'cim seni izliyoruz. Arkadaşlar Erkut'cum gel buraya. Ne hissediyorsun? Videoya çıktın.
Çok mutsuzum şu an. Videoya çıktığım için değil de kaybetmek üzere olduğumuz için.
Ama Ege hala yaşıyor. Belki o kazanacak Erkut'cum.
Ege tek tek kurtar. E, ah.
Ah.
<laughs> Can kurtaran.
<laughs> Can kurtaran Ege birazdan. Ege, evet Ege. bir ve üç. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla çekiliş istiyorsanız kesinlikle like atın.
Ege oraya gitme bence, yeşil geliyor.
Videom kalmadı artık ya. Ondan.
He, o zaman üstündeki yeşille yüzleşmek zorundasın.
Evet, biz de yavaştan videoyu kapatalım çünkü biz öldük. <laughs> Arkadaşlar niye gülüyorsunuz?
Ege bir şey yap artık ya.
Arkadaşlar.
Alev topu falan al.
Dur alayım.
Salak. <laughs> Salak. Öldürdüm.
Evet, Ege onu da öldürdüğüne göre hadi bunu da öldür Ege.
Helal. Yukarıda, yukarıda Ege.
Ege o kaçıyor. iki saat videoyu bak uzatıyorsun Ege. Niye ölmedin Ege?
Ege. Alev topu. Gösterirsen öyle. Mal. Ege çok pardon. Helal.
Neyse arkadaşlar. Az daha Ege'yi izleyelim. Ondan sonra kapatalım videoyu. Sonra çekilişlerimizi açıklayalım.
Helal lan Ege.
Evet. İkinci olduk.
Öldü.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şey, Cevdet.
Ee, çekilişlere katılmayı unutmayın. Egeciğim.
Cevdet. Cevdet.
Evet. Haydi arkadaşlar. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Videoyu kapatamadım.
Başla.